Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan Fahriye Evcen oğlu Karan Özçivit'le yeni fotoğraflarını Instagram hesabından paylaştı. Sosyal medyada büyük meraka sebep olan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Fahriye Evcen ve ailesi hakkında yeni bilgileri elde edebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.